Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. bir Temmuz Salı günü yeni bir ayın başlangıcı. Gündüz Ankara at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. dokuz koşu, iki altılı ganyandan oluşan bir program bizleri beklemekte. Birinci koşuda tahminlerimize başlamadan önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlarınızı rica eder. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla başlıyorum. İki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi bin iki yüz metre kum pistte düzenleniyor. yedi atın mücadelesi şeklinde saat on dörtte birinci altılı bu yarışla başlayacak. Bizim burada açıkçası favorimiz yedi numaralı Kinova Girl Ayhan Kurşun idaresinde. Rakipleri üç numaralı El Alakran Mehmet Salih Çelik, iki numara Desesperados Ercan Çankaya ve ilk kez start alacak olsa da bir numaralı Asp Star İsmail Yıldırım. Sıralama yedi, üç, iki, bir şeklinde oldu. İkinci koşu bin dokuz yüz yirmi üç yukarı İngilizlerin handikap on altı yarışı dokuz atın mücadelesinde favorimiz dört numaralı Crimean Wolf Ahmet Çelik'le, rakibi beş numaralı Dragon Force Müslüm Çelik'le ciddi bir kilo avantajı var ve sekiz numara Matilda Ayhan Kurşun'la bu tarz uzayan mesafede biraz çim pistte iyi koşmasını beklerim. Sıralama dört, beş, sekiz şeklinde oldu. dört, beş ve sekiz. Üçüncü koşuya geldik. iki bin metre kum pistte üç yukarı İngilizlerin şart dört mücadelesi. Yani bu yarışta ben şahsen e, iki at arasında özellikle kalmıştım. Ya altı numaralı Ranking ya yedi numaralı Secret Love. Bu iki safkan arasında bir yarış beklemekteyim. En az hata yapanın kazanacağı bir yarış olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve tek tercihimi altı numaradan yana kullanmak istiyorum Müslüm Çelik'le. Bizim burada biraz risk almamız gerekiyor. Birinci altılar için ben altı numaralı Ranking'i daha çok beğeniyorum. Uzun mesafede kum pistte bizim tekimiz altı numara Ranking olacak birinci altıların üçüncü ayağı için. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat on beş otuzda başlayacak. iki bin iki yüz çim üç yaşlı İngilizlerin satış koşusu. dokuz atın mücadelesinde zor bir yarış. sekiz numaralı Vahşi Baykal'la başlamak istiyorum Müslüm Çelik'le. Rakibi dokuz numaralı Female Agile Mücahit Bayır. yedi numara Gillette Rowings Mehmet Ali Akgöbek. altı numara P, e, altı numara Doğan Güneş Mehmet Salih Çelik ve beş numaralı Peeling Fesih Çetinbaş. E, hem ilk ayak hem satış koşusu olması nedeniyle biraz burada bir sürpriz arama gayretimiz oldu. Sıralamamız sekiz, dokuz, yedi, altı ve beş. sekiz, dokuz, yedi, altı ve beş. Beşinci koşu iki bin iki yüz kumda üç yaşlı İngilizlerin şart dört mücadelesi. Favorimiz beş numara Sydney Show Ahmet Çelik'le ilk atımızdır. Rakip olarak yedi numaralı Sundance Müslüm Çelik'le olur rakibi. Daha sonra dört numaralı Secret Man Ayhan Kurşun ve üç numara Lüpelyan Mehmet Salih Çelik. Sıralama beş, yedi, dört, üç şeklinde oldu. altıncı koşu bin dokuz yüz yirmi dört yaşlı Arapların handikap on beş yarışı. Favorimiz iki numaralı Kayıp İnci Ertuğrul Can Kılıç'la. Rakibi üç numaralı Sabık Atay Mehmet Ali Akgöbek. dört numaralı Eşay Fesih Çetinbaş. beş numaralı Didem Hanım Müslüm Çelik ve bir numara Semendin Gücü Salih Çelik. Kısacası birden beşe kadar atları ayırt edemedik burada. iki, üç, dört, beş ve bir şeklinde sıralamamız oldu. yedinci koşu bin dokuz yüz yirmi dört yaşlı Arapların kısa vadeli yarışı. Burada kalitesine inandığımız uygun da bir kilosu olan altı numaralı Jülde Kız elli üç kilonun da hafifliğiyle Müslüm Çelik'le kazanmasını bekleriz. Tekimiz altı numaralı Jülde Kız ikinci altıların dördüncü ayağı için. sekizinci koşuya geçtik. iki bin yüz kumda dört yukarı Arapların şart dört yamak bir yarışı. Açıkçası burada da alternatif bir tekimiz var. Ee, iki tekli oynamak isteyenler için bu önerimiz bir numaralı Megastar Ertuğrul Cankılıç'la. Ben kazanma zamanının geldiğini düşünüyorum ama e, sonuçta apranti yarışıdır. Ne olur ne olmaz. Ben bir tekli oynamak bana yeter diyorsanız o zaman yanına kimleri önerir, önerirsin derseniz ben iki numaralı Cihane Bedel'i düşünebilirim. Başka da gerek görmüyorum. Ya bir tek ya bir iki. Karar sizin. Bu koşuyu da böyle en fazla iki atla geçtik. Dokuzuncu koşu bin iki yüz yirmi dört yukarı Arapların handikap on altı yarışı. Burada ise e, favorimiz altı numara Polat Ağa. Rakibi ise Polat Ağa'da bu arada Müslüm Çelik olacak. Rakibi burada düşündüğümüzde beş numara Fermander Ertuğrul Cankılıç, üç numara Önder Salih Çelik ve bir numara Demir Azalım son olarak ağır kilosuna rağmen yazılabilir. altı beş üç bir şeklinde bir sıralama düşündük. Böylece dokuz koşuda kısaca analiz etmiş olduk. Eğer yazamadıysanız teklerimizi, ana şablonumuzu web sitemiz Horse Turk üzerinden e, tüm tahminlere ulaşabilirsiniz. Şimdilik düşüncelerimiz böyle. Son karar tabii ki sizlerin. Bu videodan sonra Kocaeli tahminlerinde görüşünceye kadar herkese şimdiden bol şanslar dilerim.